Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Eski Ahit'teki küçük peygamberlerin kitaplarından biri olan Mika kitabını incelemeye devam ediyoruz. Birinci bölümü inceliyoruz birlikte. Bugünkü bölümde Rabbin lütfuyla 8'den 16'ya kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Böylece birinci bölümün sonu gelecek. Öncelikle stüdyodaki değerli konuklarım Eliya İsa kardeş ve Osama Atef kardeşe hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Onur verdiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayrıca stüdyodaki konuklarım sizler de hoş geldiniz. Eliya kardeş 8. ayetten başlayarak bazı ayetleri okumama izin verin. Sonra bir soru soracağım. Ben Mika, bundan ötürü ağlayıp ağıt yakacağım, çırılçıplak, yalın ayak dolaşacağım. Çakal gibi uluyup baykuş gibi öteceğim. Çünkü Samiriye'nin yaraları onmaz. Yahuda da aynı sona uğramak üzere. Halkımın yaşadığı Yeruşalim'in kapılarına dayandı yıkım. Aslında 8. ayette durmak ve yargı mesajını söylerken Mika'nın duygularını izlemek istiyoruz. Bundan ötürü ağlayıp ağıt yakacağım, çırılçıplak yalın ayak dolaşacağım. Mika'nın buradaki hislerinde ne görüyorsunuz?
Aslında ona gerçekten hayranım ve Rabbin hepimize burada Mika ile aynı duyguları öğretmesini diliyorum. Buna rağmen Mika'nın peygamberliği ahlaki cesareti olan, açık sözlü bir insan olduğu ve yargı hakkında çok açık bir şekilde konuştuğu anlaşılmasına rağmen insanlar halkı üzerinde uygulanacak olan yargı hakkında konuşurken bunun hakkında hafifçe konuşmadı. Ancak inanılmaz şefkatli duygularla konuştu. Ve burada duyguların şaşırtıcı görüntülerini açıklığa kavuşturuyor. İkinci ayette söylediklerine bakalım. Bundan ötürü ağlayıp ağıt yakacağım, çırılçıplak yalın ayak dolaşacağım ve soyulmanın ve çıplak kalmanın derin yas görüntülerinden biri olduğu söylenir.
Kişi son derece üzgün olduğunda üzüntüsünü bu görüntüyle ifade eder. Ağlayıp ağıt yakacağım. Bir gece kurdun ulumasını duyan kişi bu sesin ne kadar üzücü olduğunu bilir. Ve ayrıca der ki, baykuş gibi öteceğim. Kökenindeki kelime baykuş yavruları anlamına gelir. Ve baykuş yavrularının insanların aslan seslerine benzer olduğunu düşündükleri sesler çıkardığı söylenir. Bütün bunlar peygamberlerin kutsal ruh tarafından halkına karşı duygularını bize göstermek için yazdığı şaşırtıcı bir şekilde harika bir örnektir. Ve aslında kutsal kitap bize bu peygamber gibi benzer duygulara sahip birçok insan gösterir. Tekrar edeceğim, keşke onlardan bir şeyler öğrensek. Örneğin Yeremya gibi ağlayan peygamber dedikleri birini asla unutamayız.
Keşke başım bir pınar olsa,
Az önce bahsettiğiniz ünlü sözün yazarı, keşke başım bir pınar, gözlerim bir gözyaşı kaynağı olsa, halkımın öldürülenleri için ağlasam gece gündüz. Ayrıca Rab İsa Mesih'le karşılaşmadan önce küfürbaz, zulmeden bir adam olan Elçi Pavlus, halkı ve akrabaları hakkında konuşurken yüreğinde büyük bir üzüntü ve sürekli keder vardı. Filipililer bölüm 3'te Mesih'in çarmıhının düşmanları hakkında konuşurken bile şöyle dedi. Size defalarca söylediğim gibi şimdi gözyaşları içinde tekrar söylüyorum. Birçok kişi Mesih'in çarmıhına düşman olarak yaşıyor. Tüm bunların yanı sıra en büyük hizmetkarı çok ağlayan Rab İsa Mesih'i düşünelim.
Yeruşalim
Yeruşalim onun şehri. Sefaletini görünce gözyaşlarına boğuldu.
gözyaşlarına boğuldu. Doğru.
Rab bize öğretsin, korkunç yargı hakkında bir mesaj sunarken bunu hafife almamayı. Bazen gördüğüm ve fark ettiğim pratik bir şey söyleyeceğim. Bazen Rab vaizlerden birini yargı hakkında harika konuşmalar yapmak için kullanır. Ve bu konuşma insanların ruhlarında dehşet uyandırır. Sonra aynı zamanda vaiz insanları güldüren şeyler söyler ve bu da sunduğu kelimelerin etkisinin kaybolmasına yol açar. Rab bu dersleri bu peygamberlerden ve kutsal yazılardaki diğer kişilerden öğretsin.
Kilise düzeyinde pratik bir ders öğrenmek istiyoruz. Bazen bazı kilise kararları yayınlandığında bu yargıyı veren kişinin üzüntüsünü, gözyaşlarını ve ağlamasını gerçekten görmüyoruz.
Evet.
Ama bazen intikam bakışı görürüz.
Doğru. Evet.
Ve bu kişiden sanki bir zafer çığlığıymış gibi kurtulduklarını söylüyorlar. Bu dindarlık mı? Bize cemaatte Tanrı'nın doğruluğu ve kutsallığı hakkında vahiy gerektiren kilise yargılarını verenlerin duygularından bahsedin.
Bu ipucu ve bu referans için teşekkür ederim. Çünkü sadece genel yargıda değil, kilise disiplinlerinde bile Rab kardeşlerimizden birinin kilise tarafından disipline edilmesine izin verdiğinde, onun Mesih'in bedeninin üyelerinden biri olduğunu ve hepimizin Mesih'in bedeninin üyeleri olduğumuzu düşünmeliyiz.
Peki ben bu statik duyguları yaşarken bir üye nasıl yargılanabilir veya disipline edilebilir? Aslında bu Korint Kilisesi'nde Elçi Pavlus'un 1. Korintliler 5'te hatalı kardeşe işaret ettiği zaman olmuştur. Ve armağanlar bilgi ve Tanrı'nın sözünden anladıkları şey yüzünden şişirildiler. Ama Pavlus onları azarladı ve şöyle dedi: Siz hala böbürleniyorsunuz. Oysa yas tutup bu işi yapanı aranızdan atmanız gerekmez miydi? Ağlamaları değil, yas tutmaları gerekiyordu. Çünkü yas ağlamaktan daha güçlüdür. Rab bize yardım etsin. Kardeşlerimizden biri bu tür ilişkilere maruz kaldığında duygularını paylaşmalıyız. Mesih'in beden üyeleri arasında yargı ya da disiplin yüzünden kim acı çekiyor ve ben acı çekmiyorum?
Amin. Amin. Osama kardeş, ayet 9. Çünkü Samiriye'nin yaraları onmaz. İsrail veya Samiriye'nin durumunun bir tanımını istiyoruz. Yahuda da aynı sona uğramak üzere. Halkımın yaşadığı Yeruşalim'in kapılarına dayandığı yıkım diyor. Evet, Yahuda'ya halkının kapısına Yeruşalim'e gelen kimdir?
Kötülük insanı ağlatır. Yargılama da ağlatır. Kötülük tanrısal olanları ağlatırken, yargı tanrısal olanları ve kötüleri ağlatır. Ancak yaralar tedavi edilemez olduğunda, yargı nihai olduğunda ağlama daha acıdır. Ve Rab, Samiriye'ye ilişkin nihai yargıyı bildirmiştir. Bu yüzden şöyle dedi. Çünkü onun yaraları tedavi edilemez. Bu, Samiriye'nin bundan sonra hiçbir tedavinin olamayacağı ve Tanrı'nın bulunduğu maksimum kötülük seviyesine ulaştığı anlamına gelir.
Tedavisi yok.
Zarardan asla vazgeçmezdi.
Tedavi yok, yargı var.
Aslında bunu ulusların yaşamında ve bireylerin yaşamında görüyoruz. Rab, İbrahim'e toprağın onun olacağını vaat etmiştir. Ancak kutsal yazılar bize Amorluların günahının ölçüsünün ve Kenanlıların günahının ölçüsünün henüz tamamlanmamış olduğunu söyler.
Henüz tamamlanmadı.
Öyle görünüyor ki belli bir noktada, belli bir aşamada yargının yerine getirilmesi gerekiyordu. Rab, Yunus aracılığıyla Ninova halkına bir tövbe mesajı gönderdi ve geri dönüş kapısı hala açıktı ve Rab onların geri dönüşlerini memnuniyetle karşıladı. Fakat neredeyse bir asır sonra Nahum'u göndermedi. Ancak Nahum Ninova ile ilgili nihai yargıyı onun yerinden ilan etti. Burada Samiriye hakkındaki nihai yargıyı ilan ediyor. Çünkü yaraları tedavi edilemezdi. Bu yaralar Yahuda'ya geldi. Fakat Yahuda'da Tanrı'yı memnun eden bazı konular vardı. Bu yüzden ceza ertelendi ve yargı ertelendi.
Kapıya ulaştı.
Kapıya ulaştı.
Ama girmedi.
Ama içeri girmedi. Çünkü ordunun komutanı Senherib'in zamanında Asurlular Yahuda ülkesini kuşattığında Hizkiya Rab'be yakardı ve Rab dinlemeden önce uyarı mektuplarını yaydı. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki bir şans olduğu sürece ve açık bir kapı olduğu sürece bu fırsatı değerlendirin. Bu konuşma inanan ve günahkar içindir.
Doğru.
Çünkü kötülüğünde çok ileri giden bir inanlı vardır ve kutsal kitap bize ölüme götüren günah vardır demiştir. Ve bu yüzden geri dönüşü olmayan çizgiyi geçebilir.
Çok ileri gitmek beni geri dönüşü olmayan bir noktaya götürebilir.
Doğru.
Çünkü onun yaraları tedavi edilemez.
Ve günahkar için daha tehlikelidir.
Tamam.
Eğer geri dönüşü olmayan bir noktaya kadar çok ileri giderse, tıpkı çıkış günlerinde Firavun'a olanlar gibi. O noktaya gitti ve yok oldu.
Rab hepimize yardım etsin diyorum.
Buna bir fikir daha eklemek istiyorum. Kutsal yazılarda Tanrı hakkında yargıyı sevmediği ve cezayı hızlı bir şekilde infaz etmeyi sevmediği söylenir. Suçlu çabuk yargılanmazsa insanlar kötülük etmek için cesaret bulur. Kutsal yazıların bildirdiği şey budur. Bazen bazı insanlar Rabbin sabrını bir fırsat olarak görürler. Cezayı hızlı bir şekilde yerine getirmediği sürece kötü işler yapmakta çok ileri giderler. Ama buradaki konuşma çok uyarıcıdır. Yaralar doruk noktasına ulaştığında, kötülük doruk noktasına ulaştığında yargı infaz edilmelidir. Rab sevgiyle dolu olsa bile yargıyı uygulayacağı bir gün mutlaka gelecektir.
Amin. Bir ara verip konuklarımızdan soru alacağız. Mika sıradan bir adam değildi. Ama Tanrı tarafından çağrılan bir peygamberdi ve kalbinin hassasiyetinde Yeremya ve Hoşea'ya çok benziyordu. Bazen eski ahitin tüm peygamberlerinin İlyas veya Hezekiel gibi katı kalpli olduklarına inanma eğilimindeyiz. Ve hatırlayabilirsiniz sevgili izleyiciler, Tanrı Hezekiel'i gönderdiğinde onu katı yürekli insanlara gönderdiği konusunda uyarmıştı. Ama aynı zamanda ona şöyle dedi: seni onlar kadar inatçı yapacağım. Senin alnını onlarınki kadar katılaştıracağım. Bazı katı kalpli peygamberlere ihtiyaç vardı. Ama öte yandan bazıları Mika gibi yumuşak kalpliydi.
10. ayette şöyle buyurmuştur: Bunu Gat'a duyurmayın, ağlamayın sakın. Bilmek istiyoruz, neden Gat'a duyurmayın dedi?
Buyurun Eliya kardeş.
Mika'daki şaşırtıcı şeyler arasında peygamberin sadece önceki ayetlerde hafifçe konuşmadığı için yargının yerine getirilmesiyle ilgili hassas duyguları değil, aynı zamanda düşmanların hiçbirinin Rabbin halkı için sevinmesini istemediği açıktır. Ve aslında bu peygamberde inanılmaz bir erdemdir. Buna rağmen bir yargı vardı ve insanlar putlara taparak Rab'den çok uzakta oldukları için göz ardı edilemeyecek bir durumdaydılar. Ancak düşmanların Tanrı'nın halkı için sevinmemeleri için Gat'a ya da başka bir yerde söyleyemedi. Bir süre sonra bu kitapta birçok insanın ezbere bildiği meşhur bir ayeti göreceğiz. Halime sevinme ey düşmanım, düşsem de kalkarım. Öte yandan inanlının kötüye düşmesinin ve Rab tarafından disipline edilip yargılanmasının Rabbin düşmanlarını sevindirdiğini anlamalıyız. Rab bize yardım etsin. Böylece dikkatli olalım.
Doğru.
Çünkü Tanrımız kutsaldır ve onu seviyoruz. Bu yüzden kötülükten ve günahtan uzak durmalıyız. Ve Rab bize yardım etsin, böylece düşmana inanlılar olarak bizim üzerimizde sevinme şansı vermeyeceğiz.
Eliya kardeş, bizim çok zor durumda olduğumuz zamandan bahsediyorsunuz. Eğer bir inanlı bir hata yaptıysa, Rabbin halkını iftiraya maruz bırakmamak için bu hataları yaymamamız gerektiği varsayılır ve başkalarının böbürlenmesine neden olmamaya. Ancak günümüzde sorun Facebook'ta yayınlanıyor. Sadece yerel toplantısında değil, Facebook'ta tüm insanların görmesi ve başkalarının hatalarını bilmesi için ve hatta başkaları hakkında kilise yargıları olup olmadığını bile bilirler. Mahremiyet diye bir şeyin olmadığı bir aşamaya ulaştık. Nuh kendini ortaya çıkardığında olduğu gibi bir şey yoktur. Skandalın yayılmaması için örtülmelidir. Rabbin hizmetkarları olarak bize kiliseden onlar hakkında yargılar olsa bile başkalarının hatalarını yaymanın tehlikesini anlatın.
Aslında kilisenin yargıları yerel kilisenin içinde kalmalıdır. Ve sadakatten ötürü bu haberi Facebook'ta yayınlamak yerine kişi Rabbin huzuruna çıkmalı ve onunla olanlar için yas tutmalı ve ağlamalıdır. Bu bir tür disiplindir. Kutsal yazılar bize sevginin yayılmadığını ancak sevginin çok sayıda günahı kapatacağını öğretir. Bu eylemden kaçınmalıyız. Facebook istediğimiz her şeyi yazalım diye yapılmadı.
Tanrı'nın meselelerinin, kutsal şeylerin ve Tanrı'nın huzurunda icra edilen şeylerin insanların okumasına, övünmesine ve bu meseleye maruz kalan kişiden intikam alma susuzluğunu gidermesine vesile olması için hiç de caiz değildir. Bunu böyle bilmemiz gerekir.
Gat'a duyurma.
Gat'a duyurma.
Kötü olanlara Tanrı'nın halkının günahlarını, hatta Tanrı'nın halkının günahları hakkındaki yargısını bile bildirmeyin. Bunlar gizlice gerçekleşmeli. Çünkü Tanrı halkıyla ilgilenmektedir. Buyurun.
Bir başka önemli şey daha var. Gat'a duyurma. Davut bu ifadeyi Kral Saul ve Yonatan'ın öldüğü gün Yay şarkısında söyledi.
Doğru.
Ve kahin bunu 2. Samuel bölüm 1'in kitabına kaydettirmiştir.
Samuel.
Bu da bize Rabbin peygamberinin, Rabbin hizmetkarının kutsal kitaba uygun bilgiye sahip olması ve kutsal kitabın sözlerinden alıntı yapması gerektiğini gösterir. 8. ayette onun duyguları olduğunu gördük ve 10. ayette bilgi sahibi olduğunu gördük. Ve ikisine de ihtiyacım var. Çünkü bazen hizmetin duyguları ve itici gücü ve saf güdüler mevcuttur. Ancak kutsal kitap bilgisi azdır.
Doğru.
Bu yüzden hizmet meyvesiz kalır. Ve bazen kutsal kitap bilgisi boldur ancak güdüler ve saf duygular yoktur. Bu yüzden hizmet de maalesef meyvesiz hale gelir.
Tamam. Osama kardeş, madem bundan bahsettiniz, burada bazı şehirlerin isimlerinden bahsetti. Nerede konumlandıklarını bilmek için coğrafi olarak çalışma sürecinde değiliz ama isimlerinin anlamlarından pratik olarak uygulanabilir bir ders çıkarmak istiyoruz. Bu yüzden 10 ve 11. ayetlerde bahsedilen şehirlerin isimlerinin anlamları hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Gat'a duyurma. Gat'ın anlamını ve ondan öğrenebileceğimiz dersi bilmek istiyoruz. Ağlamayın sakın. Beytofra'da toz toprak içinde yuvarlanın. Beytofra'nın anlamını ve pratik uygulamasını bilmek istiyorum. Çıplak ve utanç içinde geçip git. Saanan'da yaşayanlar kentlerinden çıkamayacaklar. Beytesel halkı yas tutacak. Bu ayetlerdeki şehir isimlerinin anlamlarını öğrenmek istiyoruz.
Şanslıyız çünkü Arapça ve İbranice arasında Arapça ve İbranice kelimelerinin aynı harflere sahip olduğu ve yalnızca sırayla bir fark olduğu ölçüde bir benzerlik var. Yani Akko'da ağlama. Akko sanki ağlama şehrinde ağlama, kötüleri haberdar etme demek istiyormuş gibi ağlama şehri. Beytofra tozdan gelir. Beytofra'da toz toprak içinde yuvarlanın. Ey Şafir halkı, çıplak ve utanç içinde geçip git.
Şafir isminin anlamı güzel olanıdır. Güzel olanın çıplak ve utanmış bir şekilde geçtiğini hayal edin. Her görüntüdeki sefillik korkunçtur ama sefilliğin en korkunç seviyesi ve sefilliğin en korkunç görüntüsü iyi şeyin sefilliğidir. Ve Samiriye ve Yeruşalim'in Rabbi yücelten şehirler olması bekleniyordu. Ama onlar çıplak, utanç içinde geçtiler.
Maalesef.
Saanan'da yaşayanlar, Saanan şu anlama gelir: sürülerin yeri ve Rabbi Yuhanna 10'da iyi çoban olarak görüyoruz.
Doğru.
Kapı benim. Bir kimse benim aracılığımla içeri girerse kurtulur. Girer, çıkar ve otlak bulur. Bu yüzden sürülerin yeri olması ve otlak bulmak için dışarı çıkması gerekiyordu. Ama garip olan şey Saanan'da yaşayanlar kentlerinden çıkamayacaklar demesiydi.
Dışarıya çıkamayacaklar.
Bu da onların bir merası olduğu anlamına gelir. Beytesel halkı yas tutacak. Burası gezginler için bir dinlenme yeri olarak bir grup şehir arasındaydı ve insanlar onu bulmaktan mutluluk duyuyorlar. İsminin gerçek anlamı yakın ev. Ama dinlenmenin bulunması gereken yerde açık bir şekilde kötülük ve günah yüzünden yas vardı.
Yas vardı.
Evet.
Doğru. Dinlenme yerinin içinde yas vardı.
Evet.
Bunların hepsi yargı seviyeleridir. Güzellik yoktu.
Evet.
Ve ne yazık ki çirkinlik vardı ve çıplak oldu. Ve onur yerine toz vardı. Ve otlak yerine artık otlak yok. Bunların hepsi günahın sonuçlarıdır. Öyle değil mi? Kötülüğün sonuçları. Kötülük için ceza olduğunu neredeyse unutuyordum.
Kesinlikle.
Birçok insan günah işlemenin kolay olduğunu ve bunun için bir ceza olmadığını düşünür. Ancak ceza budur.
Evet. Evet.
Günah ve kötülükten.
Bütün peygamberlerin kitaplarının ana konularından biri kötülüklerin cezalandırılmasıdır.
Doğru. Eliya kardeş 12. ayet hakkında bir yorum yapmak istiyorum. Marot'ta yaşayanlar kurtulmayı sabırsızlıkla bekliyor. Bu ayet hakkında bir yorum istiyorum.
Öncelikle şunu anlamamız gerekir ki, Peygamber Mika burada bu şehirlerden bahsederken, Asurlu düşmanın zaferindeki ilerleyişine göre coğrafi düzenlemeye odaklanmıştır.
Coğrafi.
Coğrafi. Bu şehirleri şimdi coğrafi olarak aramak isteseydik, onları haritada bulamayabiliriz. Ancak Tanrı'nın sözünde kayıtlı olmaları yeterlidir. Ve elbette kutsal kitap her şeyden daha doğrudur. Dedi ki, Marot'ta yaşayanlar, Marot bir şehirdir ve adının anlamı acı şehirdir. Çünkü Rabbin gönderdiği felaket Yeruşalim'in kapılarına dayandı.
Yeruşalim'in kapılarına.
Bu şehir iyiliği bekledi ama iyilik yerine bir felaket buldu.
Ve burada kökeninde yazılı olan felaket kelimesi ciddi bir felaket anlamına gelir. Rabbin iyiliğini beklediler ama bu iyilik yerine bir felaket buldular. Sonuç olarak sabitlendi ama bu felaket nereden geldi? Rab bu felakete, bu halka izin verdi. Çünkü Asurluların Kuzey Krallığı'nı sürgün etmesine izin verdi ve Yeruşalim şehrinin kapılarına ulaşmasına izin verdi. Sanki Rab işiten bizlere bir mesaj iletmek istiyormuş gibi, dikkat edin, Rabbin iyiliği var ama bu iyiliği bir felaketle değiştirebilir.
Doğru. Ne kadar kötü, ne kadar acı olduğunu gör de anla.
Evet.
Kötü.
Kötü.
Ve burada kötü ve
Marot.
Ve acı.
acı. Marot şehrinde. Acının şehri. Evet, bir ara verip sonra konuklarımızdan bir soru daha alacağız.
13. ve 14. ayetleri açıklar mısınız?
Osama kardeş devam edin.
Mika hala şehirlerin bahsedildiği kelimeleri kullanıyor. Yani afra ve toz, akko ve ağlamak gibi kelimeleri görüyoruz. Lakiş atlar anlamına gelir. Dedi ki, ey Lakiş'te oturanlar, atları koşun arabalara.
Orduları vardı, atları vardı.
Atları vardı ve dedi ki, Sion kentini günaha ilk düşüren siz oldunuz. Ve bu bir günah değil, iki günahtı. Atlara güvenmek, orduya güvenmek ve insan gücüne güvenmek.
Ordu.
Rab bize ona güvenmeyi öğretmek istiyor. Fakat aynı zamanda tarihsel olarak güneşe tapınma bu şehirde yaygındı ve buradan Samiriye halkı putperest tapınmaya başladı. Bu yüzden şöyle dedi: Sion kentini günaha ilk düşüren siz oldunuz. Çünkü İsrail'in isyanını örnek aldınız. Bundan ötürü Moreşet Gat'a veda armağanları vereceksiniz. Arapçada hediye kelimesi boşanma kelimesinden gelir ve boşanma nafakası ve ödenmesi gereken para vardır.
Boşanma nafakası.
Yani boşanma için ayrılık hediyeleri vardır. Moreşet Gat için ayrılık hediyeleri istiyorlardı.
Boşanma ve ayrılık vardı.
Evet ve serbest bırakıldı. İsrail kralları Aksiv kentinden boşuna yardım bekleyecek. Aksiv'in yalan anlamına geldiği açıktır ve İsrail kralları bu evlere güvendiler ama hayal kırıklığına uğradılar.
Evet.
Ve Rab'den başka herhangi birine ordulara, atlara, paraya ya da Rab'den başka herhangi bir şeye güvenecek olan kişinin hayal kırıklığına uğraması normaldir.
Doğru. Doğru.
Ama onu bekleyenler asla hayal kırıklığına uğramazlar. Rab'be bakarız ve yüzlerimiz asla utanmaz. Başka şeye baktığımızda sadece utanırız.
Tamam. Bu günah bu halkın atların gücüne güvendiği ve Rabbi unuttuğu zaman korkunç bir günahtı. Yahuda da Mısır'a bağımlıydı ve kurtuluşun Mısır'da olduğunu varsayıyordu ve Rab'be güvenmekten kaçtı.
Doğru.
Aslında her çağda Rab sadece ona güvenmemizi ister.
Evet. Doğru.
Ne insanın gücüne ne de atın gücüne.
Yüreği Rab'den uzaklaşan kişi lanetlidir.
Eliya kardeş 15. ayete bir göz atalım. Ey Mareşa'da yaşayanlar! Rab kentinizi ele geçirecek olanı üzerinize gönderecek. İsrail'in yüce önderleri Adullam'daki mağaraya sığınacak.
Evet.
Ele geçirecek olan kimdir ve İsrail ve Adullam'ın görkemi?
Evet. Bu arada ele geçirecek olan mirasçı, Rab İsa Mesih'in unvanlarından biridir.
Tamam.
İbraniler 1'de bu son çağda da her şeye mirasçı kıldığı, her şeyin.
Her şeyin mirasçısı.
Peki o mirasçı mıydı?
Hayır, burada mirasçının Rab İsa Mesih olduğunu kastetmedi. Çünkü yargı ve sefillikten bahsediyordu. Bu yüzden Rab İsa Mesih olamaz.
Sefalet.
Bu şehirleri yargılayacak olan O'dur. Ancak ilerleyen bölümlerde göreceğimiz bağlamdan varisin Asurlu olduğunu anlıyoruz. Rab düşman olarak ona bu şehri miras almasına izin verecekti. Mareşa kelimesi miras anlamına gelir. Mareşa'da yaşayanlar şu anlama gelir. Rab kentinizi ele geçirecek olanı üzerinize gönderecek. İsrail'in yüce önderleri Adullam'daki mağaraya sığınacak. Adullam'ın tanıklık anlamına geldiği söylenir. Sanki Rab bu halkın Tanrı hakkında iyi bir tanıklık etmesini bekliyormuş gibi. Ama ne yazık ki iyi olmayan tanıklıklarından dolayı düşman sadece Mareşa'ya ulaşmakla kalmayacak, aynı zamanda Adullam'a da ulaşacaktı. Böylece ayet açık olacaktı. İşte bu yüceliğin yüceliğiydi.
Rabbin görkemi.
Rabbin görkemi. Adullam, Rabbin görkemi ve tanıklığıdır. Rab düşmanın Mareşa'yı miras almasına ve Adullam'a ulaşmasına izin verecekti.
Yani bu bir yargı mesajıydı. Mirasçı bu halkın mirasını almaya gelecek düşmandı, değil mi?
Doğru, doğru.
Ve Rabbin tanıklığın varlığı için seçtiği yer İsrail'in yüceliği. Tanrı'nın sözünü anlamak ve yorumlamak için bazı kurallar koymak iyidir. Çünkü biri doğrudan 15. ayete gidip içinde varis kelimesini görebilir ve onun Rab İsa Mesih olduğunu varsayabilir.
Evet.
Mesih'in gelişi, varisi ve İsrail'in yüceliği.
Hı hı.
Tanrı'nın sözüyle konuştuğumuzda ayeti tüm bölümün ışığında anlamalıyız. Bu bir kutsama mesajı değil, bir yargı mesajıdır.
Hı.
Ve kitabın tamamı açısından bu kitap bir yargı mesajıdır. O zaman kutsama sonunda gelirdi. Tanrı'nın sözünün nasıl sunulacağını anlamak.
Doğru. Buna rağmen mesaj bir yargı mesajıdır ancak içinde bizi cesaretlendiren şeyi Tanrı'nın otoritesini ve kontrol sahibi olduğunu görüyorum. Tüm bu yargıya Rab izin verdi.
Doğru. Sevgili çocuklarınız için saçlarınızı yolup kazıyın. Akbabalar gibi kafalarınızın keli görünsün. Çünkü çocuklarınız sizden alınıp sürgüne götürülecek. Bu mesajda ne görüyorsunuz? Yargılama konusunda bir yorum.
Burada söylenecek şey, Rab ellerini uzattığında mevcut olması gereken genel yas.
Tamam.
Burada Mika'nın bir birey olarak yasını 8. ayette gördük. Ben Mika, bundan ötürü ağlayıp ağıt yakacağım. Ve burada şöyle dedi. Akbabalar gibi kafalarınızın keli görünsün. Çünkü çocuklarınız sizden alınıp sürgüne götürülecek dedi. Ve gazabın gelmesinden önce Rab eğer çok ileri giderlerse bazı şeylerin olacağını ve gerçekten olduklarını söyledi.
Harika. Teşekkür ediyorum. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı sizi korusun. Sevgili izleyiciler, bu şehirlerin isimlerini okuduktan ve her şehrin adının Tanrı'nın halkı üzerindeki yargı seviyelerinin bir özelliğini taşıdığını öğrendikten sonra birlikte tövbeyle dönelim ve birlikte şöyle diyelim. Rab bize yardım etsin. Bir sonraki bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.